Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte oynamadı oynuyoruz. Şimdi açalım. Şimdi renklerine bakalım. Mesela bu mavi, bakın. Mavi. Yeşil bu da. Bakın. Böyle. Bu da mesela kırmızı. Bu da sarı. Bu da kahverengi. Şimdi arkadaşlar merdanemizi açalım bir daha. Şöyle bakın. Açıyoruz şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle merdanemizin. Şimdi renkli bir tanesini seçelim. Bakın arkadaşlar burada mesela şekillerim var. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben pasta yapacağım. Şimdi bundan açıyoruz. Bakın. Şimdi bunları koyalım. Sonra açarız. Tabaklarını koyalım. Böyle bakın böyle pakete koymuşlar. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Şimdi süslemeye.
Bakın arkadaşlar, böyle gözlerini koyuyorum. Bu da ağzı. Arkadaşlar bakın bu makarna. Şöyle. Bu da televizyon. Bu da insan. Bu da kedi. Bakın şöyle. Bu da pizza. Böyle. Bu da unicorn. Bakın böyle. Bu da kalp böyle. Kalp yaptım. Gülen yüz bu da. Bu da pasta. Bu rozet. Pasta bu da. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Like atın. Kalp atın. Görüşürüz.